Asayiş Berkemal millet. Çıkalım.
Şineko biz gidiyoruz.
Bir baksaydık kadına.
Dur sen. Nine, biziz biz. İyi misin? Her şey yolunda mı?
Heh, iyiyim iyiyim. Bağırdı bağırdı gitti. Hadi siz de gidin okulunuza, geç kalmayın. Hadi bakayım hadi.
Bir şey olursa doktor evde nine. Öğlene kadar ders çalışacak. Çağırırsın, tamam?
Tamam tamam.
Şimdi alma bakalım beni içeri. Dostunu vurayım da gör bakalım.
Allah
Geç.
Çok genciz biz.
müstahakını versin Hayrettin, bırak çocuğu
Geç.
Hepimiz
canım.
Çabuk girin içeri.
öğrenciyiz.
Hayrettin dur.
Çabuk girin içeri çabuk.
Öğrenci adamlarız biz. Çok genciz. Hepimiz çok genciz.
Gir.
Bir adım daha atarsan atlarım aşağı albay.
Tamam Hatice'm tamam. Dur saçmalama. İn aşağı. Sakin ol. Tamam.
Allah'tan bu karmaşada pencerenin alçak olduğunu görmüyor abi.
Aşkın gözü kördür oğlum.
Alın şunun elinden silahı bakayım.
Şey, alayım ben onu. Heh.
Bak açıkla da kurtul Hatice'm. Bunlardan hangisi senin dostun?
Vallahi delisin sen. Uzun saçlı güfeli olanı. Var mı diyeceksin ha?
Aa beni beğendi. <laughs>
Bir aydır seni arıyorum her yerde. Rezil ettin beni. Utanmadan tek başına ev tuttum bir de. İnsan içine giremez oldum senin yüzünden.
Aa dede, yapma böyle. Sakin ol. Konuşup anlaşın güzel güzel. Şiddete lüzum yok ki.
Ah ah anam söylediydi ama. Ah kafa ah. Güzel karı alma. Ömür boyu rahat yüzü görmezsin. Vazgeç bu sevdadan dediydi.
Aman onun yüzünden evin tadı tuzu kalmadı zaten. Seni doldura doldura bu hale getirdi evi.
Bu kadın erkek ilişkileri her düzeyde ve yaşta kusturucu bir şey abi ya. Biz artık gidebilir miyiz acaba?
Gidin kızım gidin. Bu da gidecek zaten. Yoksa polis çağıracağım.
Bana kıyma Hatice'm. Bak gece gündüz seni aradım her yerde.
Ya ya beni itip kalkmak için mi aradın? Maymunun gözü açıldı Hayrettin Bey. Havada bulut, sen beni unut.
Son sözün bu mu?
Bu. Sana dava açacağım. Senle boşanacağım. Bu ihtiyar yaşımda cehennem hayatı yaşayamam. Huylu huyundan vazgeçmez. İki gün sonra beni yine döveceksin değil mi?
Tövbe, vallahi tövbe. Ne istersen yaparım.
O zaman git. Bu çocukları da okulundan etme. Hadi bakayım. Hadi çocuğum. Hadi dışarı. Siz de okulunuza gidin bakayım.
Gel dede gel. Bize gidelim. Şu anda üstüne gitme bence.
Hadi herkes evine. Hadi yürüyün bakayım hadi.
Ne yapıyorsun Oğuz? Şineko parçalar seni. Ders çalışıyor.
Ya tansiyonu falan çıkacak. Böyle sokağa mı bırakacağız adamı?
Anam. Dede biraz rahatsızlandı Jineko. İlgilenirsin değil mi? E biz çok geç kaldık.
Ama...
Korkma, silahsız.
Evet dede, nedir olay? Aşk mı, tansiyon mu? Hayır, ikisinin tedavisi farklı da o yüzden şey ettim. Peki bu şiddetli kıskançlığın altında kendinize karşı olan güvensizliğiniz yatıyor olabilir mi dede, ne dersin?
Evelallah kendimize güveniriz biz.
Anlıyorum. Ee, o zaman mutlaka başka bir nedeni olmalı. Anladığım kadarıyla sen bu nineyi üzmüşsün biraz.
Evet. Bir kaza çıktı elimizden. Ama ona da sor. Bir fiske vurmadım önceden. Tamam. Biraz söylendim ama.
Anlıyorum. Peki ilk şiddet durumu nasıl ortaya çıktı? O konuya girelim biraz. Hı hı.
Müsaade var mı?
Bakın nine, kapı açık kalacak. Bizim kapı da açık ona göre.
Al bakalım. Çocuklarını getirdim.
Ya siz baş başa olayına girseydiniz aslında nine ya. Konuşacak bir sürü şeyiniz vardır.
Çok konuşmayın da oturun hadi. Bak ne güzel yemekler var.
E o zaman biz yiyip çabucak gidelim o zaman.
Doktor nerede?
Doktorun dersi varmış.
Aa, aç açına ders olur mu? Ben ona şimdi bir tabak yapar götürürüm.
Versen bana, ben götürürüm.
Gene kıskançlığa mı başladın albay?
Yok canım, zahmet olmasın bakımından.
Dede, senin adın çıkmış bir kere dokuza, inmez sekize.
Dede, sende bir sürü askerlik anısı vardır şimdi. Anlatsana bize.
Olmaz mı oğlum? Var tabii. Mesela Kore Savaşı var.
Ya o çok eski. Daha yeni bir şeyler yok mu? Yani yakın geçmiş bizi daha çok ilgilendirir. Ders çıkarmamız daha kolay olur diye söylüyorum.
E, öyleyse ben size seksen ihtilalini anlatayım. O da enteresandır.
E, epey darbe anısı vardır tabii sizde dede, değil mi? Kaç tane oldu kısmetse?